Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. En son yaptığım porsiyonluk pastadan artan kremayla ve 2 tane muzla kocaman nefis bir tart pasta yaptım. Krema dinlenince o kadar güzel olmuştu ki muzla çok yakıştı. Gerçekten nefis bir lezzeti var. Evet, mutlaka deneyin derim siz de. Hemen tarife geçiyorum. Burada tart kalıbım var. Oda ısısında kase yumuşak bir margarinle ya da tereyağı da olur. Güzelce fırçayla her yerini yağlıyorum. Üzerine azıcık un serpiyorum. Unu şöyle kenarına vurarak çırpıyorum. Ve dolabın alt raflarından herhangi birine kaldırıyorum. Evet, şimdi kekine geçiyorum. 2 adet oda ısısına large yumurtayı karıştırma kabına aldım. Üzerine yarım su bardağı toz şekeri ilave ediyorum ve bunu güzelce çırpıyorum. Rengi sarıdan beyaza dönüp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Evet, şimdi diğerlerini atıyorum. Yarım su bardağı süt atıyorum odasında olursa güzel olur. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ayçiçek yağı kullandım. Güzelce çırpıyorum tekrardan. Hem şekeri erisin. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi kuru malzemeleri atıyorum. 2 yemek kaşığı kakaoyu eleğin üzerine aldım. 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Bunları elekten geçiriyorum. Sonra 1 su bardağı un ekliyorum. Bunu da eledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Sonra mikseri çalıştırıp o şekilde karıştırıyorum. Evet, biraz da spatula ile karıştırıyorum. Kıvamına bakıyorum. Şöyle çok doldurmadan 1 yemek kaşığı un daha ekledim. Onu da eledim. Evet, buzdolabından çıkardığım tart kalıbına hazırladığım kek harcını boşaltıyorum.
Şöyle kenarlarına da güzelce yayılsın diye şöyle güzelce biraz sallayıp bir iki kez de yere vurdum. Ve önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 25 dakika kadar pişirdim. Şimdi artan kremamı dolaptan çıkardım ve sıkma torbasına bunu koyuyorum. Dinlenince çok daha güzel olmuştu. Böyle dondurma kıvamında. Evet. Kremayı yerleştirdim. Ucunu da keseceğim şimdi. Kekimizi de çıkardım. Dediğim gibi önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 25 dakika kadar pişirdim. İlk sıcaklığı çıkınca bu şekilde ters çeviriyorum. Şöyle üzerine bir örtü örtüp hafifçe de vurursak çıkacağını düşünüyorum. Evet. Ben şöyle yavaştan <laughs> baktım kenardan, çok güzel çıktı. Evet, kekimiz hazır. Ortası havuz gibi, istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz. Ben şöyle yarım su bardağı sütle önce kenarlarını ıslatıyorum. Sonra da ortasını ıslatacağım. Zaten yumuşacık. Biraz da sütle ıslatırsak o sütünü çekecektir. Evet, şimdi ben krema da az olduğu için 2 tane muz kullanacağım ortasına. Muzları dilimliyorum ve ortasına yayıyorum. İkinci muzu da bu şekilde dilimledim ve düzgünce ortasına yerleştirdim. Kremayla muz çok yakışıyor. Ve artık kremayı sıkabiliriz. Biraz uç kısmını kesmem gerekiyor. Şekli çıkmamış. Evet, şimdi oldu. Haftalık pasta kotamı doldurdum sanırım. 2 tane pastayı üst üste yaptım.
Azıcık kremayla, bu da çok güzel oldu. Kreması dinlenince çok lezzetli olmuştu gerçekten. Evet, kremayı güzelce sıktım. Üzerlerine de damla çikolata yerleştiriyorum. Evet, pastamız hazır. Nefis oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.